Herkese merhaba, ben Muhammed Ali. Bu dersimizde bir önceki derste Files menüsünü incelerken görmüş olduğumuz Import Export'u daha detaylı göreceğiz. Import Export'un tanımını isterseniz bir kez daha yapalım. Import Export ikilisi üç D Max'te yaptığımız bir modeli son halini, bitmiş halini başka programlarda açabilmek için değişik uzantılara getirip exportlamamız, import ise başka programlarda yaptığımız modelleri üç D Max'te açmamız için kullanıyorduk. Örneğin import penceresini inceleyelim. Import dediğimiz zaman alt tarafta bir sürü format çıkıyor. Bu formatlardan herhangi birini destekleyen modelleri açabilirsiniz. Örneğin Volvo'nun S M D'si var. İşte Autodesk'in F B X mesela, Autodesk firmasının bir diğer programı var, AutoCAD. Onda yaptığınız mimari bir çizimi üç D Max'te açmanız mümkündür. Şimdi buradan çıkıyorum. Önce bir export yapalım. Bir önceki derslerde yaptığımız koltuğu hatırlayacaksınız. Onu buluyorum. Şu zemini siliyorum. Şu anda ihtiyacım yok. Bu koltuk modelini exportlamak istiyorum. Kaplaması yok. Sadece rengi var. Bu modeli diğer programlarda açmak üzere export yapıyorum. File menüsünden export'a geliyorum. Export yeri için masaüstünü seçiyorum. Benden bir uzantı seçmemi istiyor. Burada üç D Studio'yu görüyorsunuz. Hemen hemen bütün üç D programlar hepsi üç D Studio'yu destekler. Bazıları hariç. Onun dışında burada desteklemeyen olursa diye pek çok uzantı mevcut. Bu uzantıların sayısı da pluginlerle arttırılabilir. Örneğin Pandasoft Direct Exporter'ımız şu anda yok. Ancak bir pluginle bu olabilir. Pandasoft modelleri burada açabiliriz. Ben şimdi üç D S'i seçiyorum. Ve koltuk ismini veriyorum buna. Kaydet dediğim zaman tekstüre koordinatları kalsın diyorum. Ve en basit yöntemle kaydettim. Masa üstüme dönüyorum. Burada koltuk üç D S şeklinde bir dosyamız var. Bu dosyayı tek başına açamayız ya da bir nokta max dosyası değil. üç D Max'in kayıtladığımız dosyaları gibi. Onlar sahne, onlar birer model uzantısı değil. Burası çok önemli. Şimdi koltuğumuz şu an sahnedeyiz. Yeni diyorum. Aynı modelimizi import edeceğim. Bu sefer import menüsüne geldik. Uzantıdan üç D S'i seçiyorum. Ve işte koltuk modelimiz burada. Yüklerken bazı seçenekler soruyor. Bunları tamamlayıp geçtiğimiz zaman koltuk modelimizi üç D Max'e atmış oluyoruz.
Tekrar bunu siliyorum. üç D S dışında pek çok model uzantısı da vardır. Şu üç D S yalnızca modeli kaydeder ama üç D S dışında mesela F B X var. Bu animasyon bilgisini, işte vertex animasyonu, biped animasyonu, bone animasyonu, bunları daha sonra göreceğiz. Tüm bunları kaydederek de exportlayabilir. Ancak biz en basit exportlama ve import yöntemini öğrendik. Bir dahaki derslerimizde oyun motorlarıyla çalışırken üç D Max'te yaptığımız bir modeli aktarma derken import export olayını daha detaylı öğreneceğiz. Şimdi sadece genel bir bakış yaptık. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.